Herkese merhabalar. İddaa Tahmin iki nokta com sitesinin resmi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün altı Şubat Cumartesi yaptığımız kuponların analizlerini beraber çıkartacağız. İlk kupondaki ilk maçımız Başakşehir Karagümrük. Başakşehir bir nokta seksen, Karagümrük'e iki nokta seksen. Bu maçın beraberliğine üç nokta otuz oran verilmiş. Başakşehir'in son maçlarına bakalım. Başakşehir son altı maçta sadece iki puan alabildi ve son dört maçta üç mağlubiyet bir beraberliği var. Karagümrük'e bakalım. Karagümrük son dört maçta iki galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyeti var. Bu iki takım ligdeki puan durumuna bakalım. Başakşehir altı galibiyet, altı beraberlik, on mağlubiyetle on altıncı sırada yer alıyor. Karagümrük dokuz galibiyet, yedi beraberlik, altı mağlubiyetle sekizinci sırada yer alıyor. Alanyaspor, Çaykur Rizespor birinci kuponumuzun ikinci maçı. Alanyaspor'a bir nokta kırk beş, Rizespor'a dört. Bu maçın beraberliğine üç nokta altmış oran verilmiş. Alanyaspor'un son maçlarına bakalım. Alanya son dört maçta iki galibiyet, iki beraberlik aldı. Çaykur Rize'ye bakalım. Çaykur Rizespor son dört maçta bir galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Bu iki takım ligdeki puan durumuna bakalım. Alanyaspor on bir galibiyet, beş beraberlik, altı mağlubiyetle beşinci sırada yer alıyor. Çaykur Rizespor altı galibiyet, sekiz beraberlik, sekiz mağlubiyetle on üçüncü sırada yer alıyor. Üçüncü maçımız Huesca Real Madrid. Huesca'ya beş, Real Madrid'e bir nokta otuz iki. Bu maçın beraberliğine üç nokta yetmiş beş oran verilmiş. Huesca'nın maçlarına bakalım. Huesca son dört maçta iki mağlubiyet, bir beraberlik, bir galibiyet yaşadı. Real Madrid'e bakalım. Real Madrid son dört maçta iki galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet yaşadı ve dokuz maçtır namağlup gidiyorlardı. Son Levante maçında iki bir mağlup oldular. Bu iki takım puan durumuna bakalım. Huesca iki galibiyet, on beraberlik, dokuz mağlubiyetle yirminci yani son sırada yer alıyor. Real Madrid ise on iki galibiyet, dört beraberlik, dört mağlubiyetle üçüncü sırada yer alıyor. Şimdi bizim bu yaptığımız kupondaki tahminlerimize göz atalım. Başakşehir Karagümrük'e iki buçuk üst dedik. Oran bir nokta kırk beş. Alanyaspor Çaykur Rizespor'a maç sonucu bir dedik. Oran bir nokta kırk iki. Huesca Real Madrid'e maç sonucu iki dedik. Oran bir nokta otuz iki. Toplam oran iki nokta yetmiş bir. İlk kuponumuz bu şekildeydi.
İkinci kuponumuzdaki ilk maçımız Manchester United Everton. Manchester United'a bir nokta otuz sekiz, Everton'a dört nokta kırk. Bu maçın beraberliğine üç nokta yetmiş beş oran verilmiş. Manchester'ın son maçlarına bakalım. Manchester United son dört maçta iki galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet yaşadı. En son maçta da Southampton'ı dokuz sıfır yendi evinde. Everton'a bakalım. Everton son dört maçta iki galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet yaşadı. Şimdi bu iki takım ligdeki puan durumuna bakalım. Manchester United on üç galibiyet, beş beraberlik, dört mağlubiyetle ikinci sırada yer alıyor. Everton on bir galibiyet, üç beraberlik, altı mağlubiyetle yedinci sırada yer alıyor. İkinci maçımız Sevilla Getafe. Sevilla'ya bir nokta elli iki, Getafe'ye dört nokta kırk. Bu maçın beraberliğine üç nokta on oran verilmiş. Sevilla'nın son maçlarına bakalım. Sevilla son dört maçta üç galibiyet, bir mağlubiyet yaşadı. Getafe'ye bakalım. Getafe son dört maçta iki galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet yaşadı. Bu iki takım ligdeki puan durumuna bakalım. Sevilla on iki galibiyet, üç beraberlik, beş mağlubiyetle dördüncü sırada yer alıyor. Getafe altı galibiyet, altı beraberlik, sekiz mağlubiyetle on ikinci sırada yer alıyor. Üçüncü maçımız Elche Villarreal. Elche dört nokta yetmiş beş, Villarreal'e bir nokta kırk iki. Bu maçın beraberliğine üç nokta otuz oran verilmiş. Elche'in son maçlarına bakalım. Elche son dört maçta üç mağlubiyet, bir beraberliği var ve ligde sadece üç galibiyeti var. Oldukça kötüler. Villarreal'e bakalım. Villarreal son dört maçta bir galibiyet, üç beraberlik yaşadı. Bu iki takım puan durumuna bakalım. Elche üç galibiyet, sekiz beraberlik, sekiz mağlubiyetle on dokuzuncu sırada. Villarreal sekiz galibiyet, on bir beraberlik, iki yenilgiyle yani mağlubiyetle beşinci sırada yer alıyor. İkinci kuponumuz bu şekildeydi. Şimdi bizim yaptığımız tahminlere bakalım. Manchester United Everton'a iki buçuk üst dedik. Oran bir nokta kırk sekiz. Sevilla Getafe'ye maç sonucu bir dedik. Oran bir nokta kırk sekiz. Elche Villarreal'e maç sonucu iki dedik. Oran bir nokta kırk iki. Toplam oran üç nokta on bir. İkinci kuponumuz da bu şekildeydi. Üçüncü kuponumuzun ilk maçı Freiburg Borussia Dortmund. Freiburg'a üç nokta doksan, Dortmund'a bir nokta kırk beş. Bu maçın beraberliğine üç nokta yetmiş beş oran verilmiş. Freiburg'un son maçlarına bakalım. Freiburg son dört maçta iki mağlubiyet, bir beraberlik, bir galibiyet yaşadı. Dortmund'a bakalım. Dortmund son dört maçta bir beraberlik, iki mağlubiyet, bir galibiyet yaşadı. Bu iki takım ligdeki puan durumuna göz atalım beraber. Freiburg yedi galibiyet, altı beraberlik, altı mağlubiyetle dokuzuncu sırada. Dortmund ise on galibiyet, iki beraberlik, yedi mağlubiyetle altıncı sırada yer alıyor.
İkinci maçımız Schalke Leipzig. Schalke'ye altı, Leipzig'e bir nokta yirmi. Bu maçın beraberliğine dört nokta elli oran verilmiş. Schalke'nin son maçlarına bakalım. Schalke son dört maçta üç galibiyet, üç mağlubiyet, bir beraberlik yaşadı. Ligde sadece bir galibiyeti var. Leipzig'e bakalım. Leipzig son dört maçta iki galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet yaşadı. Bu iki takım puan durumlarına bakalım. Schalke bir galibiyet, beş beraberlik, on üç mağlubiyetle on sekiz yani sonuncu sırada yer alıyor. Leipzig ise on bir galibiyet, beş beraberlik, üç mağlubiyetle ikinci sırada yer alıyor. Üçüncü maçımız Juventus Roma. Juventus'a bir nokta elli sekiz, Roma'ya üç nokta kırk. Bu maçın beraberliğine üç nokta elli oran verilmiş. Juventus'un son maçlarına bakalım. Juventus son dört maçta üç galibiyet, bir mağlubiyet yaşadı. Roma'ya bakalım. Roma son dört maçta iki galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet yaşadı. Bu iki takım puan durumuna bakalım. Juventus on bir galibiyet, altı beraberlik, iki mağlubiyetle dördüncü sırada yer alıyor. Roma hemen bir üstünde on iki galibiyet, dört beraberlik, dört mağlubiyetle üçüncü sırada yer alıyor. Üçüncü kuponumuz bu şekildeydi. Şimdi üçüncü kuponumuzdaki tahminlerimize bakalım. Üçüncü kuponumuzdaki bizim tahminlerimiz Freiburg Dortmund'a maç sonucu iki dedik, oran bir nokta kırk beş. Schalke Leipzig'e maç sonucu iki dedik, oran bir nokta yirmi iki. Juventus Roma'ya iki buçuk üst dedik, oran bir nokta kırk, toplam oran iki nokta kırk yedi. Üçüncü kuponumuz da bu şekildeydi. Dördüncü kuponundaki ilk maçımız Lyon Strasbourg. Lyon'a bir nokta otuz beş, Strasbourg'a dört nokta altmış. Bu maçın beraberliğine dört oran verilmiş. Lyon'un son maçlarına bakalım. Lyon son dört maçta üç galibiyet, bir mağlubiyet yaşamış. Strasbourg'un son maçlarına bakalım. Strasbourg son dört maçta bir galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet yaşadı. Bu iki takım ligdeki puan durumuna bakalım. Lyon on dört galibiyet, yedi beraberlik, iki mağlubiyetle ikinci sırada yer alıyor. Strasbourg ise yedi galibiyet, dört beraberlik, on iki mağlubiyetle on beşinci sırada yer alıyor. İkinci maçımız P S V Eindhoven Twente. P S V Eindhoven'a bir nokta otuz, Twente'ye dört nokta yetmiş beş. Bu maçın beraberliğine üç nokta yetmiş beş oran verilmiş. P S V Eindhoven son maçlarına bakalım. P S V son dört maçta üç galibiyet, bir mağlubiyet yaşadı. Twente'ye bakalım. Twente son dört maçta üç beraberlik, bir mağlubiyet yaşadı. Bu iki takım puan durumuna bakalım. P S V Eindhoven on üç galibiyet, dört beraberlik, üç mağlubiyetle ikinci sırada yer alıyor. Twente ise sekiz galibiyet, altı beraberlik, altı mağlubiyetle yedinci sırada yer alıyor.
Üçüncü maçımız Fenerbahçe Galatasaray derbisi. Fenerbahçe iki nokta on, Galatasaray iki nokta kırk. Bu maçın beraberliğine üç nokta on oran verilmiş. Fenerbahçe'nin son maçlarına bakalım. Fenerbahçe son dört maçta üç galibiyet bir beraberlik yaşadı ve dokuz maçtır da yenilmiyorlar. Namağluplar. Galatasaray'ın son dört maçına bakalım. Galatasaray'da son dört maçta dört galibiyeti var. dörtte dört. Onlar da çıkış yakaladılar. Bu iki takım puan durumuna bakalım. Fenerbahçe on beş galibiyet, üç beraberlik, dört mağlubiyetle birinci yani lider konumunda. Galatasaray hemen ardında geliyor. on dört galibiyet, üç beraberlik, beş mağlubiyetle ikinci sırada yer alıyor. Dördüncü kuponumuz bu şekildeydi. Şimdi bizim yaptığımız tahminlere bakalım. Lyon Strasbourg'a maç sonucu bir dedik. Oran bir nokta otuz beş. P S V Eindhoven Twente iki buçuk üst dedik. Oran bir nokta otuz beş. Fenerbahçe Galatasaray'a karşılıklı gol var dedik. Oran bir nokta kırk sekiz. Toplam oran iki nokta yetmiş. altı Şubat Cumartesi yaptığımız kuponlarımız bu şekildeydi. Sizler de kanalımıza abone olup yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bizleri takipte kalın. Herkese bol şanslar.